Herkese merhaba arkadaşlar. Squad Buster'ın şeyinden antene star hediyesi geldi arkadaşlar. 20 milyon kişi şey yapmış, 10 kat yapmış. O geldi ya. 10 star hediyesi. Onu açacağız şimdi arkadaşlar. Bakın içine ne çıkacak. Evet, basıyorum. Her zamanki gibi kasıyor. Destansı hadi. Gizemli atar mısın hadi ya, sonunda da efsanevi hadi. Destansı da kaldı. Olsun. <clears throat> Sen de okuma, sen de sprey verdi. Destansı hadi. Hadi. <clears throat> Ender'den hep ikinci oluyor bu destansı yapması arkadaşlar. Seviniyorum. Sanki efsane ya da gizemliye dönecek ama olmuyor. 200 para. Hadi. Hadi. Bak. Aga çok seviniyorum bir de destansı döndükten sonra iyi. Belki efsane atacak diyor. Olmuyor. Ne geliyor? İnşaat Jack'i aldık arkadaşlar. O da iyi. Hadi. En azından kostüm kostümdür. Hadi. Efsanevi. Efsanevi oldu arkadaşlar. Yani bize hep bildiriyordu bu. <laughs> Destansı desen geliyordu. Demek ki bir işaretmiş. Basıyorum. Ama ya yapmasan yani hiper şarj mı cidden ama ya. Neyse olsun. <clears throat> Bir efsanevi oldu. Bari bir kostüm ya da karakteri bekliyordum, olmadı. Hadi bir tane daha ver de iyi. Ya 3 kaldı ya 2, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bitmiş.
Saymadığım için. Max'in hiper şarjını şey yaptım diye şey yapmış ama yok, almam. Evet arkadaşlar, açtık ki 10 tane star hediyesini de. 3 defa destansı geldi. Bir kere efsane geldi. Hiper şarjını verdim Max'in. O da iyi. İnşaat C2 aldık. Video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.